Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Sevgili Trabzonspor taraftarları, sevgili renktaşlarım, Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili Trabzonspor taraftarları. Trabzonspor öyle ya da böyle bu sezonu bitirmiş oldu. Evet. Bugün sizlere Fatih Hoca'nın on birini vereceğim. Yine de Trabzonspor'u bu kadar olumsuzluklara rağmen tebrik ederim arkadaşlar. Tabii ki burada hakemlerin e, faktörü de çok oldu Trabzonspor üzerinde. Evet. Önce ev sahibi takım. Kalede Abdullah, Bünyamin, Veysel, Tyson, Abdurrahman, Kalunitski, Hasan Yakup, Samidu, Safari. Arkadaşlar şu Safari bizim takımda görmek isterim. Giray, Agay. Evet. Gelelim bizim on birimize. Fatih Tekke'nin çıkarmış olduğu on bir. Kalede Taha, Ali Şahin, Ali Şahin, Salih Malkoçoğlu, Okey, Yokuşlu, Pedro Malheiro, Lundstrom, Tim Jabol, Ozan Tufan, Mustafa Eski Hellaç, Oleksandr Zubkov, Banza on bir ile Trabzonspor sahaya çıktı sevgili Trabzonspor taraftarları. Bakın, e, Salim Malkoçoğlu, Ali Şahin Yılmaz. Bunları ilk on birde oynattı. Bu iki genç oyuncu arkadaşlarımızı. Evet. E, ben bu maça ilk yarı biraz baktım. Trabzonspor kötü oyun oynamıyordu. İkinci yarı baktım. İkinci yarının e, altmışıncı dakikasından sonra bakmaya başladım. Tabii açtım baktım. E, durum iki sıfır. Oleksandr Zubkov elli beşinci dakikada Trabzonspor'u bir sıfır öne geçirmiş ve e, Lundstrom da elli yedinci dakikada Trabzonspor'u bir sıfır öne geçiriyor. Oyun değişiklikleri e, Daniela Sikan e, altmış beşinci dakikada, Ee, Savic seksen dokuzda almış oyuna. Arif Boşluk seksen üç, Boran Başkan altmış beş, Taha Emre İnce seksen iki. Yani e, Fatih Teri, Fatih Tekke, e, Boran Başkan, Taha Emre İnce, bu iki genç arkadaşımızı da oyuna soktu. Gerçekten çocuklar sırıtmadan oynadılar arkadaşlar. Bak şu Batista Mendy'ye bir parantez açayım. İki se bu sene iki mi üç sefer kart cezalısı bak. Uğurcan Çakır biraz baldır çekmesi olmuş. Muhammed Çam kart cezalısı. Ya. İki tane kart cezalısı. Bak Antonio Nwakaeme de forvet kart cezalısı. Üç oyuncu ya. Bu kadar, yani bu kadar diyorum olumsuzluklara rağmen Trabzonspor Ligi yedinci sırada bitirdi arkadaşlar. Ee, Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Tabii Trabzonspor bir tek rakiplerle uğraşmadı, boğuşmadı. Hakemlerle de boğuştu. Yani bu sene gerçekten hakemler Trabzonspor'un nereden baksan yirmi puanını çaldılar yani. Yapacaklarını bu sene de yaptılar. Ee, öyle ya da böyle iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu e, böylece bitmiş oldu arkadaşlar. Evet. Trabzonspor yedinci sırada. otuz altı maç, on üç galibiyet, on iki beraberlik, on bir mağlubiyet, elli sekiz gol attı, kırk beş e, gol yedi, artı on üç avaraj, elli bir puanla Trabzonspor ligi bu sene bitirdi arkadaşlar. Evet. Trabzonspor <clears throat> Antalya deplasmanında kazandı. Ee, bu sene Antalyaspor'u hem Trabzon'da hem de Antalya'da yenmiş olduk arkadaşlar. Ee, deplasmanda Antalyaspor'u iki sıfır mağlup etti. Bu sonuçla Bordo Mavili ekip Süper Lig'de iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu galibiyetle noktalandı, noktaladı. Yani bu iyi bir şey. Çünkü hem yani lige başlarken galibiyetle başlamak, galibiyetle bitirmek iyi bir şey arkadaşlar. Bu yüzden de Trabzonspor'umuzu tebrik ediyorum yani. Trabzonspor Süper Lig'in otuz sekizinci ve son haftasında Antalyaspor ile karşı karşıya geldi. Mücadelenin ilk yarısında fileler havalanmadı. elli beşinci dakikada topu ağlarla buluşturan Zubkov Trabzonspor'u Antalyaspor karşısında bir sıfır öne geçirdi.
elli yedinci dakikada fileleri havalandıran Lundström skoru iki sıfır yaptı. Kalan anlarda üstünlüğünü koruyan Bordo Mavili Trabzonspor deplasmanda Antalyaspor'u iki sıfır mağlup etti. Yani bu sene deplasmanda iki galibiyet aldık arkadaşlar. Birisi Başakşehir, ikinci Antalyaspor. Süper Lig'de yirmi dört yirmi beş sezonunu on üç galibiyet, on iki beraberlik ve on bir mağlubiyetle topladığı elli bir puanla yedinci sırada bitirdi. on iki galibiyet, sekiz beraberlik ve on altı mağlubiyet yaşayan Antalyaspor ise ligi kırk dört puanla on dördüncü sırada tamamladı sevgili Trabzonspor taraftarları. Maçta dakikalar, yani maçın içinde olup bitenleri diyor. onuncu dakikada Bünyamin Balcı'nın pasıyla topla buluşan Hasan Yakup İlçi'nin vuruşunda meşin yuvarlak kaleci Mehmet Taha tepede kaldı. yirmi altıncı dakikada Zubkov'un pasıyla kaleyi karşıdan gören noktada topla buluşan Mustafa Ellaha eski Hallaç sert vuruşunda top kale direğinin yanından avuta çıktı. Gerçekten e, Mustafa Eski Hallaç yani iyi bir şut çekti arkadaşlar. Bunu izledik bizzat. yirmi dokuzuncu dakikada Trabzonspor golle, gole yaklaştı. Folcere'nin ara pasıyla kaleci ile karşı karşıya kalan Banza'nın vuruşunda topu kaleci Abdullah Yiğiter kurtardı. Dönen topu savunma oyuncuları uzaklaştırdı. Karşılaşmanın ilk yarısı böylelikle sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. <clears throat> Dakika elli bir dakika ceza sahası dışında topla buluşan Hasan Yakup İlçi'nin vuruşunda meşin yuvarlak kale direğinin yanından avuta çıktı. elli beşinci dakikada Trabzonspor öne geçti. Ceza sahası dışında topla buluşan Zubkov'un sert şutunda meşin yuvarlak ağlarla buluştu bir sıfır. elli yedinci dakikaya gelince konuk ekip farkı ikiye çıkarttı. Zubkov'un ara pasıyla kaleciyle karşı karşıya kalan Lundström yerden yaptığı vuruşla meşin yuvarlağı ağlara gönderdi iki sıfır. seksen birinci dakikada Kaluzinski'nin pasında topla buluşan Safar'ın sert şutunda meşin yuvarlak kale direğinin yanından avuta gitti. Karşılaşma Trabzonspor'un iki sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Evet arkadaşlar, bundan sonra e, sezon sona erdi. E, bundan sonra ara sıra sizlere Transfer haberleri vereceğim. Transfer haberleri vereceğim. Araştıracağım. Araştırmadan olmayacak arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.